Herkese merhabalar, kanalıma, köşeme, kalbime hoş geldiniz canım arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Sağlığınız, keyfiniz de yerindedir. Sizi yine peşimden her tatilime sürükleme turlarına başladım. Şu an Instagram'dan takip edenler bilir. Kartalkaya'dayım ve bulduğum ilk boşlukta size tekrar bir spoiler videosu çekmeye karar verdim. Size daha öncesinden zaten Üç Kız Kardeş kitabının tüm özetini yapmıştım ve şimdi ana karakterlerden olan 3 kızı teker teker anlatacağım. Sordum, Rüçhan cadısını mı istiyorsunuz, Türkan'la Somer'i mi diye. Türkan'la Somer dediniz ve hazırsanız Türkan'la Somer'in evlilikleri boyunca ve sonrasında yaşadıklarıyla ilgili tüm gerçek hikayemiz gelsin. Daha önceden bahsettiğim gibi Türkan Nesrin'le Sadık'ın ilk göz ağrısı. Annesinin kızı resmen. O kadar güzel bir ilişkisi var ki annesi üzerine titriyor ama bunu yaparken aynı Feride Hanım gibi korumacı bir güdüyle de yapıyor. Türkan'ın ismi bu arada ailecek hayranı oldukları Türkan Şoray'dan geliyor. Onun güzelliğini alsın, namı yürüsün, prensesler, peri kızları gibi hayatı olsun diyor Nesrin Hanım. Nitekim onun istediği gibi evlilik de yapacak ama hayal ettiği gibi sonuçlanacak mı? Tabii ki hayır. Biraz Türkan'ın yapısından bahsetmek istiyorum size. Türkan çok içine kapanık. Aslında dışı çok güzel ama içinde hiçbir hobisi, özelliği ya da farklı bir şeyi olan bir kız değil. Çünkü onu o kadar böyle fanuslarda büyütmüşler ki sokakta yürüdüğü zaman, çarşıya gittiği zaman güzelliğinden milletin gözü kamaşıyor, birbirine dürtüyor ve Nesrin Hanım da güzelliğinden bu kızın başına bir şey gelmeden bir an önce hali vakti yerinde biriyle baş göz etmek istiyor. Liseden mezun oluyor Türkan ve nitekim de kısmetleri ayağına geliyor. Kim? Rüçhan cadısı. İlk başta alttan giriyor, üstten giriyor. Rüçhan Hanım o kadar sempatik davranıyor ki kendi kayınvalidesinden çektiklerini gelinine yansıtmayacağını ve ona el bebek gül bebek bakacağını söylüyor. Nitekim ne istemeye ne tanışmaya Somer'in gelmemesi asıl büyük soru işareti oluşturuyor. Çünkü Somer İngiltere'de yaşamış ve orada bir Türk kadına aşık olmuş. Yasak aşk yaşıyorlar çünkü kadın evli ve bunu öğrenen Rüçhan da bu kadından oğlunu kurtarmak için Ayvalık'ta kendi yörelerinden hanım bir kızı alıp çocuğunu evine bağlamak, böylelikle de kendini ve ailesini, sülalesinin mirasını güvenceye almak istiyor. Nitekim evdeki hesap çarşıya uymuyor. İzlediğiniz üzere siz de gördünüz zaten. Rüçhan Hanım'ın talip olması Nesrin Hanım için inanılmaz bir olayken Sadık Bey'in içine sinmeyen ve onu rahatsız eden çokça şey oluyor ama Nesrin Hanım zaten dominant bir karakter olduğu için kocası çok da ses çıkartamıyor. Nitekim düğün günü gördünüz ama kitapta aslında düğün gecesi olanlar Balayında yaşanıyor. Somer daha iyi davranan bir insan çıkıyor ilk bölümdekine göre. Gidiyorlar balayına ve Somer orada diyor ki Türkan çok güzel bir kızsın. Ben senin günahına girdim ama ailem beni mirastan men etmek istedi. Ben başka bir kıza aşıkken seninle evlenmek zorunda kaldım. Benden sana koca olmaz, istiyorsan ömür boyu güzel arkadaş olalım ve ben senin her türlü ihtiyacını gidereyim, rahatlık içinde yaşatayım. Lütfen benden başka bir şey isteme, arkadaş olursak çok iyi anlaşacağız diyor. Türkan hayatının şokunu yaşıyor tabii ki. Bir haftalık balayından 3. günde dönüyorlar. Evlerine gidiyorlar Florya'ya. Aradan birkaç ay geçiyor ve 10 günde bir uğruyor Somer'e ve Türkan tek başına o evde yalnız başına geçiriyor hayatını. Ve birden bir gün Rüçhan Hanım geliyor. Ertesi gün değil de 2-3 ay sonrasında geliyor ve oğlunun tekrar o kadınla birlikte olduğunu görünce sinir krizi geçiriyor. Sen nasıl bir kadınsın, kocanı eve bağlayamıyorsun diyor ve Allah ne verdiyse gördüğünüz üzere şiddet uyguluyor. Hastanelik olan Türkan'ı gören Somer çok büyük bir vicdan azabı çekiyor ve annesinden kaçırıyor Türkan'ı, gizlice Nişantaşı'ndaki bir eve yerleştiriyor. Ama Rüçhan Hanım zaten o kadar pişman ki alttan giriyor, üstten çıkıyor, özürler, hediyeler vesaire derken tekrar Türkan'ın gönlünü alıyor ve evine döndürmesine, Somer'i de ona bağlamasını sağlaması için taktikler vermeye devam ediyor. Ama zaten Somer eve bile gelmiyor ki Türkan onu nasıl bağlasın? Türkan bu durumdan çok rahatsız. Ailesine söylemek istiyor ama ailesinin başına bir bela açmaktan korkuyor. Bir de 30 yıl öncesinden bahsediyoruz. O zaman evlenmek okey ama boşanmak bu kadar kolay değildi ve dışarıdan mükemmel bir aileye gelin gitmişsin. Bu benim kaderim deyip çekeceğim, ailemin başına daha fazla bela olmayacağım diyor. Rüçhan Hanım aynı zamanda Türkan'ın Ayvalık'a ailesini ziyaretine bile izin vermiyor. Çünkü ondan habersiz kuş uçurtmak yasak evde, bildiğiniz hapis hayatı yaşatıyor kıza. Türkan da mecbur kaderine boyun eğiyor. Aradan 5 yıl geçiyor ve Somer, evli olan bu kadın aslında İngiltere'de yaşıyor, Türk ama evli, kocasından boşanıyor ve Somer'den hamile kalıyor. Bir kızları oluyor ve Somer diyor ki artık Türkan bizim boşanmamız lazım. Ben başka bir ailenin babasıyım, eşiyim, benden sana koca olmaz, sen de hayatını böyle ziyan etme diyor. Türkan çok üzülüyor ama okey boşanalım diyor. Bu sırada da Rüçhan Hanım devreye giriyor. Eğer boşanırsan ailenin başına bin bir türlü belalar açarım. Onların sebebi sen olursun. Kardeşlerinle ilgili de öyle havadisler, haberler çıkartırım ki bir daha bırak erkek onlara talip olsun, sokakta yürüyemezler diyor ve Türkan korkuyor, boşanamıyor. Aradan 1-2 yıl daha geçiyor ve bir gün Somer çok mutlu bir şekilde ellerinde çiçeklerle Türkan'ın evine geliyor. Türkan ne olduğunu şaşırıyor. Hadi hazırlan güzel karıcığım, seninle yemeğe gidiyoruz. Felekten bir gece geçirelim, arkadaşlarımla tanıştıracağım. Artık her şey çok güzel olacak. Ben sana döndüm minvalinde bir şeyler söylüyor. Ve Türkan diyor ki işte o gün bugün beklediğime değdi. Sabrın sonu selamettir. Artık Somer'le çok güzel bir hayatımız olacak. Ama o gün sarhoş oluyor, içiyorlar, ediyorlar ve sonrasında halvet oluyor. Ve Türkan o geceden hamile kalıyor.
Bütün basın mensupları onları eğlenirken restoran çıkışında boy boy fotoğraflarını alıyor o gece. Çok mutluyuz naraları atıyor Somer ve sonrasında sabah Türkan uyandığında evde Somer yok. Ne oluyor diyor, yine nasıl bir oyunun içindeyim ben? Ve ertesi gün dergilerde boy boy bunların aşklarıyla dolu yazılar paylaşılıyor. Bir hafta sonrasında öğreniyor ki Somer aslında o diğer kadını kıskandırmak için Türkan'la böyle bir cafcaflı gece geçirmiş basında yer alsın diye. Çünkü kadın Somer boşanmıyor diye, kızları da doğduğu için ben senden ayrılıyorum, daha fazla bekleyemem diyor. Somer de kıskansın ve ayrılmasın diye Türkan'ı kullanıyor. Cibiliyetsiz Sedat'ın bu şubesi de Üç Kız Kardeş'te. Gerçekten her dizide var böyle mide bulandırıcı bir tip. Türkan bunu öğreniyor, yıkılıyor, mahvoluyor ama 3-4 ay sonrasında da hamile olduğunu öğrenince eli kolu bağlı bir şekilde evinde oturmak zorunda kalıyor. Türkan'ın doğum yapacağı gece hastaneye bütün ailesi geliyor. Kardeşleri, annesi, babası ama Rüçhan Hanım o kadar domuz gibi davranıyor ki Sadık Bey ve diğer iki kardeşi eve geri dönmek zorunda kalıyorlar. Nesrin Hanım diyor ki ben kızımın yanında refakatçi kalırım. Aslında bayağı bir yıllık iznini almış ama 3 gün sonunda Nesrin Hanım geri dönmek zorunda kalıyor ve eve döndüğü akşam yüzü inanılmaz sirke satıyor. Zayıflamış, tükenmiş kadın 3 günde ve ev halkı soruyor sana ne oldu Nesrin, neden bu kadar kötüsün? Yok bir şey, sabaha anlatırım diyor ve sabaha bir uyanıyorlar. Nesrin Hanım yatağında ölü bulunuyor. Herkes şok içinde, ne olduğu ile ilgili hiçbir fikirleri yok ve evde büyük bir yas süreci başlıyor. Yani Türkan'ın kızı Defne'nin doğumundan 3 gün sonra Nesrin Hanım Hakk'ın rahmetine kavuşuyor. Bu arada Somer doğuma bile gelmiyor. O kadar ilgisiz pisliğin teki yani. Annesinin kaybından sonra iyice içine kapanan Türkan artık kaderine boyun eğiyor ve 11 yaşına kadar Defne ile o evde yaşamaya başlıyorlar. Ama o akşam ne olduğunu daha sonra öğreniyoruz. Rüçhan Hanım annesine yani Nesrin'e diyor ki senin kızın da hamile kaldı ama benim oğlumdan olduğu belli değil. Bu tarz namus yani bel altı vurmalar sonucunda Nesrin Hanım sinir krizleri geçiriyor, aşırı üzülüyor ve üzüntüden kalp krizi geçirdiği gibi bir durum anlaşılıyor. Daha sonrasında Somer de diyor bu çocuk benden mi belli değil falan filan. Yani o kadar iğrenç insanlarla muhatap olmak zorunda kalıyor ki Türkan. O Prenses Diana'nın güzelliği ya da güzel gözüken hayatının arkasındaki entrikaların hemen hemen benzerlerine yakın yaşıyor. Ve annesinin onun için masalsı düşündüğü hayat hikayesinin ne kadar trajik ilerlediğini görüyor ve artık Defne 11 yaşına geldiğinde, bu arada Defne de çok yaşıtlarına göre olgun, aklı başında bir kız olarak yetişiyor. Artık resti çekiyor ve boşanma kararı alıyor. Rüçhan Hanım'a da diyor ki sakın peşimden gelmeyin, bu iş bitmiştir diyor.
Ve İstanbul'da Nezahat Hala'nın evine gidiyor. O sırada Dönüş ve babası da Nezahat Hala'yla kalıyor. Derya Erdem'le evleniyor. Dönüş de zaten hala Serdar'ı unutamadığı için bekar, hiçbir şekilde başkasıyla aşk yaşamıyor, evlenmiyor da o evde devam ediyorlar. Ama Türkan boşandıktan sonra asla pes etmiyor ve ikinci baharına yelken açıyor. Çünkü açık öğretime gidiyor, İngilizce öğreniyor, kurslara gidiyor, kendini geliştiriyor, iş arıyor, ayakları üzerinde durmaya çalışıyor. Bu sırada da hala Türkan'a çok talip çıkıyor ama Türkan kimseyi istemiyor. Velhasıl iş bulma sürecinde biraz zorluk çekiyor ve arkadaşı Dilek'in eşi Musa'nın bir tane arkadaşı var. Kartal diye bir adam. Bunun da çok zengin bir adam. Kendi fabrikası var ve orada rica minnetle Türkan onun asistanı olarak işe başlıyor. İşte bundan sonra artık Türkan'ın bu kötü kaderinin gülümsemeye başlama dönemi geliyor. Bu sırada Somer de Türkan'dan boşandıktan sonra o kadınla birlikte oluyor, evleniyor ve kendi ailesiyle birlikte ilerliyor. Kartal aslında çok çapkın bir adam olduğu için Musa Türkan'ı onun yanına işe başlarken uyarıyor. Diyor ki sakın bu kıza dokunma, o benim kardeşim sayılır. Yanlış bir şey yaparsan vallahi kırarım kalbini diyor ve Kartal çok böyle efendi bir şekilde yaklaşıyor. Defne ile de arasını çok iyi tutuyor. Tavlalar oynuyorlar. Abi kardeş gibi bir iletişim geliştiriyorlar aralarında ve bir gün dergide Somer'in şöyle bir açıklamasına denk geliyorlar. Benim tek kızım ve ailem vardır. O da yanımdadır. Türkan'ın çocuğunun kimden olduğu ile ilgili hiçbir fikrim yok. Benden olduğuna emin miyiz diyor ve Defne bu haberi görünce, bir de okuldaki bütün arkadaşları o haberi görmüş, Defne ile dalga geçince ağlama krizine gidiyor ve bunu gören Kartal gidiyor Somer'in yanına. Cibiliyetsiz diyor, bir tane çakıyor yüzünün ortasında ve sen böyle okurken adamsın diyor. Sana şiddet hayır arkadaşlarım. <laughs> Ve Kartal'ın oradan itibaren zaten Türkan'a olan ilgisi ve alakası iyice gün yüzüne çıkıyor ve Türkan ilk başta her ne kadar istemese de Kartal'ın 10 numara hareketleri ve onları sahiplenmesinden sonra onun da gönlü kayıyor. Gidiyor Kartal babasından, Sadık Bey'den icazet alıyor ve Türkan'la evlenmeye karar veriyorlar. İnanılmaz güzel bir cici baba, inanılmaz güzel bir koca ve diğer kardeşlerine de mükemmel bir manevi abi, hatta Sadık'a da manevi evlat gibi bir şey oluyor. Gerçekten de daha sonrasında ailedeki krizleri yöneten, hep yol yordamla onların iyiliği için toleranslı ve böyle iyimser bir şekilde yaklaşan bir adam olduğunu görüyorsunuz. Ve Türkan'ı bir gün bile mutsuz etmiyor, gözünden sakınıyor. Defne'ye de inanılmaz güzel bir baba oluyor. Bu arada Kartal'ın hikayesi de şöyle, aslında çok zengin, varlıklı ve çapkın gibi gözükse de Edremitli fakir bir ailenin oğlu, babası ayakkabıcıyken Beyoğlu'nda bir ayakkabıcı firmasında işe başlıyor. Genç daha o zamanlar ve Mısırlı bir tane adam geliyor ayakkabı dükkanına.
Çantayı unutup gidiyor. Çantayı bir açıyorlar, tomarla para. Kartal bavulun içinden çıkan kart vizitle gidiyor adamın oteline buluyor bilmem ne derken parayı teslim ediyor ve Mısırlı iş adamı bu kadar güzel bir hareket karşısında çok etkileniyor ve Kartal'a iş yapma teklifinde bulunuyor. Bundan sonra da Kartal'ın zaten kader yüzüne gülmeye ve çok önemli işsel anlamda başarılar kazanmaya, paralar kazanmaya başlıyor ve daha sonrasında yurt dışı ortaklı birçok inşaat projelerinde yer alıyor ve hali vakti yerinde bir insan oluyor. Geziyor, dolaşıyor, çapkınlığını da yapıyor ama Türkan'a kadar da doyuyor ve sonrasında da çok güzel bir aile babası oluyor. Yani Somer o kadınla ilerledi. Rüçhan'la ilgili bir son bilmiyorum ama zaten karma kötü bir şey arkadaşlarım. Ettiğini bulmadan ölmezsin. En kötü öteki dünyada görürsün. Ama Türkan da bunca zaman çektiklerini, mapus tarihini, kaderini Kartal'la birlikte güzelleştiriyor ve mutlu sonla bitiyor bu hikaye. Defne daha sonrasında Amerika'ya gidiyor. Onlar da Ayvalık'a, Cunda Adası'na yerleşiyor. Mahalle mutlu bir şekilde yaşıyorlar. Güzel bitti. Güzel biten sonları seviyorum. Roman bu arada gerçekten çok akıcı. Okumak isterseniz tavsiye ederim. Şimdi sırada eğer isterseniz Dönüş'ün, Derya'nın ve Rüçhan Hanım'ın da geçmişinde yaşadığı hikayelerden biraz bahsedebilirim. Yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız da çok mutlu olurum. Beni özlerseniz de buyurun Instagram'a bekliyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye.